Gorille karşılaşırsan ne olur? Bir ormanın derinliklerinde yürürken hafif bir ses duyarsın. Karşında 200 kiloluk saf kas bir goril var. Sen ise sadece bir insansın. Peki ya göz göze geldiğin o an ne yapardın? Bir goril ortalama 1,70 boyunda olabilir ama bu sizi aldatmasın. Kas gücü bir insanın yaklaşık 10 katıdır. Bir kol darbesiyle 400 kiloluk bir kuvvet uygulayabilir. Yani senin zayıf bir tokatın onun için sadece bir sinek ısırığı gibi olur. Gorille göz göze gelmek bir meydan okuma işaretidir. O yüzden asla ama asla doğrudan gözlerinin içine bakma. Kendini küçük göster, yavaşça dizlerini kır ve asla arkanı dönme. Eğer bir goril sana doğru koşmaya başlarsa %99 ihtimalle bu bir sahte saldırıdır. Ama %1'lik kısım, goriller genelde bir insanı öldürmek istemez. Sadece alanlarını korur. Ama eğer gerçekten saldırırsa kaçmak imkansızdır. Ormanda saatte 40 kilometre hızla koşabilir. Bilim insanlarına göre bir insanın çıplak elle bir gorili yenme ihtimali %0'dır. Peki bu durumda ne yapman gerekiyor? Sessiz kal, göz teması kurma. Dizlerini hafif kır, vücudunu küçük göster. Yavaşça geri çekil ve asla koşma. Çünkü koşarsan içgüdüsel olarak seni bir tehdit olarak görür. 2016'da Ruanda'da bir turist yanlışlıkla bir gümüş sırtlı gorilin bölgesine girdi. Goril birkaç saniye içinde ona doğru koştu. Ama adam sakin kaldı, yere çöktü ve mucizevi bir şekilde goril yön değiştirdi. Çünkü korkmadığını değil, tehdit olmadığını gösterdi. Goril gücün sembolüdür ama o güç çoğu zaman sessizdir.